Karnıma sokuyormuşum şimdi. <laughs> Bu ne lan? Bu ne oğlum? Ananı sikeyim, düşüyordum. One is four is ten is four is. Oy, bu ne lan? Valorant diyor. O neymiş la? Dur şurada bakayım da bir şey. Hacı ne var ki bunda? Dur tam ekran yapayım. <clears throat> Anlayamadım. Ha, mousepad var burada. Bunlar ne lan? Aa, şeye takmalık Valorant böyle. Bilgisayarın kasası şuyu buyu. Bunun altı nerede? Bunlar ne oğlum? Oha! 1, 2, 3 şey diyor bak. <clears throat> Anladın mı? <clears throat> Left the limits diyor. Bu ne? Burada da bir kart var. Burada da Sova falan var. Abo çıktıkça bir şey çıkıyor ya la. Bir şey çıktı buradan. Allah ayrı bir olay çıktı. Oğlum kutusu da çok güzelmiş bu kutu. Saklanır ha, içine bir şeyler konulur bak.
O kutuya ne kadar çok şey sığdırmışlar öyle.
Evet oğlum ne güzel yapmış. <clears throat> Şu mousepad'miş. Oy güzelmiş lan. Baksana hacı mousepad'e. Aşırı iyiymiş. Dur bakalım. Şunlarda ne var? Ananı satayım.
Defy the limits diyor. Bir de bir yerin konumu var. Ne o bro? Arka böyle.
Oy, hoodie çok güzelmiş.
Oğlum bu bana tamam da bu olur mu ki hacı bana?
Denesene.
Oğlum bu bana olmaz ki.
Yani bir tık küçük gibi görünüyor.
Sanki öyle gibi gözüküyor ama.
Kemal, inanır mısın? Benle Eray'a tam oluyor. Yani.
Ya bu biraz hocam şey bu olmadı biraz sen. Oğlum bu acaba Özge'ye mi geldi lan? Bu S galiba. Vallahi şey hissettim yani. Bu olmadı ya. <laughs> Bakayım bir dur. Large mıdır? Oğlum ne large amına koyayım. Oğlum S bu. Lan bunlar Özge'nin. Bak S diyor. Giydik bir de sündürdük kızın şeyini var ya. Fırçayı çekecek ha. Açtım bir de her şeyi gösterdim şurada. Tüh. Dur bu ne? <laughs> Şunu açalım ha. O kadar açtık Özgeciğim. Şu anda bakalım bir neler gelmiş falan. Allah Allah. Bu da S. Oy. Şu oğlum bu bana göbeği açık olur lan. Bu göbeği açık olur oğlum bana. S bu da. Süner süner. Bir giyersem süner bu.
Bir denesene Kemal. Şş, bir denesene.
Oğlum bu kafamdan zor geçer la benim.
Oğlum 100 kilo adam small'u bir giyecek, o bir daha giyilmez.
Aynen.
O bir denesin ya, ben bir şey deneyeceğim, bir screenshot. Lazım ya.
Sonra biciklerimi falan göstereceğim. Sonra onu alacağız değil mi full?
Lan bizden bicini mi saklıyorsun Kemal?
Hmm.
Bunu ama bunu giyemezsin ha kız. Bunun kolları açık. <laughs> Bu manyak mı? Giyilir mi lan bu açık seçik şeyler böyle? Allah bu olmaz yani. <laughs> Dur bekle bunu. Bunu eskisi gibi kutulayalım bro. Bir dakika.
Bunu eski haline getirelim ki şimdi kız fark etmeden ona geri göndeririz. Özge'ye ben veririm geri. Şu şöyleydi. Dur dur halledeceğim. Şöyle duruyordu böyle üst, yok ters duruyordu, üstüne kapatılmıştı, orada V'yi görüyorduk. Şöyleydi. Tişörtü böyle şöyle koyalım. Şey neredeydi? <clears throat> Bunu da şöyle koyalım. Tamam mı? Şunu Allah saçım kaldı. Şöyle limit mimit bunları da açmayalım. Mesaj var bunda. Şöyle. Bu şöyle. O da bunun üstüne. Şöyle. Şuradan da kapat. Bu da böyleydi. Biraz yamuk oldu ama kargo gelirken şey olmuş. Hop. Şuradan da şöyle. 10 numara 5 yıldız. Biraz köşeleri kargodan dolayı aşınmış deriz. Şunları. Hop tamam, paket hazır. Vallahi sıfırından iyi oldu yemin ediyorum ha. 10 numara 5 yıldız oldu. Lan şunları koymayı unuttuk. Lan tişörtler de şundan çıkmıştı. Poşette koymayı unuttuk ya. Neyse. Bir şey olmaz. Özge bir giyecek, kollar geniş, göbeği. Tişörtü giymedim oğlum. E benimki nerede? Allah Allah. Benimki yok. Sana yok mu? Al bunu. Al bak çok güzel oldu. Ya oğlum. 2 yıl önceki haline göndermişler. Lan manyak mısın? Small mu giyiyordun? 2 yıl önce de large giyiyordum en zayıf şeyimde bile. Allah Allah. Bir de SS verdik. Durduk yere SS verdik ya. <clears throat>